Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Like'ını, yorumunu, aboneni alırım hocam. Bir de Discord sunucumu açtım. Akşama doğru aktifleşiyoruz. Oyun oyun oynuyoruz. Gel yani takılırız. Hadi kaçtım ben, görüşürüz. Vallahi artık ne yalan söyleyeyim, My Summer Car'ın kaçıncı bölümündeyiz bilmiyorum. Bugün güzel şeyler yapacağız. Geçenki bölüm saat aldık hatırlayacağınız üzere. Artık saatimiz var, mis gibi çalışıyor. Lakin ben dönüş yolunda kaza yapmıştım. Belki ekrana fotoğrafını koyabilirim, bilmiyorum. Kaza yaptığım araba Satsuma'ydı. Amına koydum Satsuma'nın. Harbi diyorum var ya, araba paramparça oldu ve şu an fark edeceğin üzere sanırsam ön cam yok değil mi? Evet, şu anda ön camımız yok. Bu diğer gövdeyi tamir ettim. Balyozla da bu ön camı nasıl yapacağız onu bilmiyorum işte. Bir şekilde halledeceğiz, sıkıntı yok. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arabaya ses sistemi takacağım. Takacağım ses sistemi var ya, o güzel güzel şarkılar açacağız daha para kazanma kapalıyken. Güzel güzel piyasa yapacağız. Ama ondan önce bir mod daha kurdum. Artık lazım olduğunu düşünüyorum çünkü. Evet, telefon modu kurdum. Kargom da gelmiş. Oğlum daha ne olsun lan? Videoya girmek için mükemmel bir zaman işte şu anda. Tam videoluk zaman. Hem kargom geldi hem arabayı yap. Şimdi yemeğim de bayağı bir azalmış aslında var ya. Gidelim hocam. Şu ışıkları kapatalım da fatura yüksek gelmesin. Zar zor kastık parayı amına koyayım zaten. Gidelim bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Şimdi arabayı çalıştırmadan önce şey söyleyeceğim. Bugün neler yapacağız? Bugün güzel bir telefon modum var. Gidip onu kuracağım. Telefon modunu kurduktan sonra ses sistemi bağlayacağız arabaya. Tıps tıps gezeceğiz artık böyle. Vakti geldi. Serseriliğin ettiğim vakti geldi. Çok bir para değil zaten ses sistemi. Yanlış değilsem bir de karbüratör almıştım. Onun da parasını veririz, arabaya takarız. Umarım bu tüm eşyalar Satsuma'nın içine sığar. Oradan ben niye geçemiyorum kanka? Bak kaçtır böyle vuruyor mu abi orada bir yerde ama o vurduğum yer neresi onu bilmiyorum. Evet, şu an ön cam da kapalı, şey açık. Umarım sinek çarpmaz. Umarım gebermeyiz. Bir dakika ya, ben kask alacağım hocam. Sıkıntı çıkar falan şimdi. Bayağı basacağım çünkü. Şey olsun istemiyorum. Sorun olsun istemiyorum. Kaskımı alıp gideyim o zaman markete ben de. Şu an alayım kaskımı hatta, bekle. Evet, kaskımı aldım. Ya bu görüş ne kanka, çok sıkıntı ya bu kask. Vallahi çok sıkıntı. Hiçbir kask böyle değil amına koyayım ya. Yarışlardan bahsedelim birazcık. Allah kahretsin bu yarışlar, tamam mı? Bu cumartesi pazar ralliler oluyor ya. Bu amına kodumun rallileri yüzünden ben kaza yaptım. Ya her gün her gün yarış mı olur arkadaşım? Her hafta yarış mı olur? Gözünü seveyim ya. Sonra ben arabaya çarpıyorum. Olan sıkıntı bana oluyor. Arabayı toplamakla günlerim geçiyor. Hikayede bir ilerleme yaşayamıyoruz, anladın mı? Çok sıkıntı, çok problem. O yüzden hani şöyle bir karar aldım ben de. Cumartesi pazar günleri herhangi bir şekilde dışarıya çıkmayacağım. Hiçbir şekilde dışarıya çıkmayacağım. Babaannemiz net bir şekilde öldü. Her ne kadar ölüsünü görmesem de hiçbir şekilde beni arayıp işte bir sosis getir, bir balık getir demedi. Ve amına kodumun çocuğu, madem ki hani kiliseye gidiyorsun, dönmeyi beni arasana desene oğlum, beni 2-3 saat bekle, ben namazımı kılacağım geleceğim desene. Öyle deseydi ben onu alır gelirdim, evine bırakırdım. Ama ben ne bileyim böyle bir şey olduğunu kanka. Ben de videosunu öğrenince gördüm. Şu sıralar YouTube keşfetim hep amına My Summer Car oldu. İşte yok şu bilgi gizli, yok şu bilgi gizli diye. Açtım baktım, diyor ki babaanneyi geri bırakmazsan Allah.
Ama yani sen de şey, babaanneye geri bırakmazsan diyor. Konuşmayı unuttum lan. Yolda araba çarpar ölür diyor. Ben de şey sanıyorum işte hani babaanne öyle bırakıyoruz ya. Bu eve teleport atıyor sanıyordum. Allah'ın belası oyun mantığı öyle yapmamış. Eve bildiğin kadın böyle saatte 0.5 km hızla yürüyormuş. E tabii ki araba çarpacak o kadına. NPC'de şey yok ki. Aa bak araba geliyor, ben yavaşlayayım durayım mantığı yok maalesef. Evet, bu yüzden ben bir kemer takayım. Şimdi yeşille falan çarparsa bize sıkıntıya geliriz. Önceki bölümde neler yaşadım? Saati aldıktan sonra neler yaşadım? Çok pardon. Yanlış vakit verdim sizlere. Saati aldıktan sonra tam şu yol üstünde, şu karşıda falan böyle hızım nereden baksan 100-120 arası bak. Aynen tam şu viraj. Yoldan uçtum. Yoldan uçtuğumdan kastım kontrolümü kaybettim. Karşıdan gelen rally arabasıyla çarpıştım. Ama öyle bir kaza yaptım ki bak 120 km hızla. Anlatamam sana. Araba paramparça oldu. Yok çamurluk oraya uçtu, yok akü buraya uçtu falan derken böyle ya günümün bir kısmı aslında arabayı toplamakla geçti diyebilirim sizlere. Arabayı topladık. Motorda bir sıkıntı yok, gördüğünüz gibi gidiyoruz. Yani şu ana kadar ilk yaşadığımız sıkıntı sorun buydu sanırsam. Şeyi çok sıkıcı bu kargoların uzun sürme mevzusu. Bayağı bildiğin 2-3 gün sürüyor sipariş ettiğim kargo. Belki onlar için ufak bir mod kurabilirim. Belki de kurmam, bilmiyorum. Çünkü mod biraz bozar gibi sanki realisiydi. Ya şu an telefon modu kurdum anlayacağın. Güzel olacağını düşünüyorum bu telefon modunun. Of ne güzel gidiyoruz lan. Vallahi özlemişim basmayı ya. Biraz gazlayalım o zaman, bekle. Bir top speed yapalım sizle. Arabama bugün diğer karbüratörü takacağız. Ses sistemini takacağız. Piyasa yapacağız arkadaşlar. Olan bu. Bak bak tiplere bak. Ezikler kaçta gidiyorlar ya. Çekin amına koyayım. Benim araba en iyi beygiri 6000'den sonra vermeye başlıyor. Şimdi uçuş moduna geçeceğiz yani, sıkıntı yok. Şimdi bir anda bire buraya doğru kırılacak. Hiçbir sıkıntı yok. Siz rahatınıza bakın. Evet bak dediğim yere geldik. Bir anda kıracak ibreyi şimdi araba. Tabii şu an bir de viraj var. Bir de yokuş çıkıyoruz. Onların da etkisi var. Yokuş indiği zaman bu viraj bitince yokuş iniyor diye biliyorum. Aynen öyle. Şu an yokuş bitti. Şu an mesela oturduk. Daha durdurabilirim, aşk olsun. Ne diyelim. Hadi bastık gaza. Evet. Yarışmacımız Yaşar. Yine yokuş geldi. Allah kahretsin. Ama sanki bir yavaş gibi de geldi ya. Bilmiyorum. Önceden daha iyi geziyordu bu araba. Bakacağız onlara. Ayarlara falan güzel bir bakacağız. Hararet yaptı araba. Hiç yapmazdı normalde bak. Hiç yapmazdı. Hararet yaptı. Sıkıntı. Neyse en azından markete kadar getirdi. Buradan da yavaş yavaş gidelim bakalım. Şimdi önce telefonu alacağım. Sonra siparişleri alacağım. Şöyle söyleyeyim. Kayıt dışında ben bir de bu sarı araba vardı ya hani. Yarışınca kızı kurtarıyorsun falan böyle kaza yapıyorlar. Onu tekrar yaptım. Çünkü ilkinde bug'a girmişti. Onu kayıt dışı yapayım dedim. Zaten videosunu çekmiştim. Ben tekrar çekmenin hiçbir anlamı yok. Durumlar öyle. Gidelim bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Gözden geçirelim hocam etrafı. Bir de ben bu sarı arabayla yarışırken o beni tekrar geçti anlamayacağım şekilde. Arabam yapılı. Burada bir bastı amına koyayım. Ben arkada kaldım. Yan yana gidiyorduk. Adam oturunca gidiyor işte abi işte. Adam motor farkı, anladın mı? Araba farkı. Ona yapacak bir şey yok artık. O bizi geçecek. Allah onun belasını versin yani. Yapacak bir şey yok. Evet. Yakıt almaya gerek var mı? Yok. Lan bu bizimki değil mi? Hurdaya binmek istemiyorum. Git şu arabanı tamir ettir. Benim arabam mı hurda? Ben seni kurtarmışım ama niye öyle yapıyorsun? Ben seni kazadan kurtarmıştım. Amına kodumun çocuğu. Haddini bileceksin lan. Ne demek arabam hurda dersin ya sen? Ha? Amına kodumun çocuğu. Git lan buradan. Hurdaymış arabam. Değil mi hocam? Bana şunu verebilir misin? Rica etsem. Şunları da. Ama hocam dur paramın... Ah.
Abi dur. Dur abi dur. Çok karış etraf. Karıyı dövdük zaten. Şunu bir takalım bakalım arabaya nasıl oluyor. Direkt taktık vallahi güzel. Vidası var mıdır ki? Bir tornavida var gibi sanki ama. Tornavida bende yok işte. Neyse hallederiz onu sonra. Şu telefonumuz var. Telefonumuz. Tamam, bu da kalsın bu. Takabiliyor muyum ben buraya? Takamıyorum. Tabii vidasını sıkmak lazımmış. Geri zekalı seni. Arabama çöp diyorsun ha. Kimmiş çöp gördük. Çöp gibi yerde yatıyorsun şu anda. Ve geldik asıl mevzuya. Hocam burada bir sürü parça var. Açtın. Bak ne diyor? Bu sol, sağ. Bir de amfimiz var. Güzel. Burada ne var? Yeni yarış karbüratörümüz var. Çok fena bir şey bu. Bunu göreceksiniz zaten. Cam filmi istemişim de çok iyi. Bunu da istemişim. Bu ne peki hocam? Evet, CD çalar teybimiz de gelmiş. Bunları şimdi arabaya yükleyelim. Buradan da eve geçelim. Eve geçtikten sonra bunların montajını falan yaparız. Bunları takarız. Oradan sonra devam hocam. Para da hiç kalmadı. 6000 paramız kaldı. Allah kahretsin ya. O kadar geldim kastım. Bir bölüm için tüm parayı verdik. O halde plan şöyle. Buradan ineyim bekle. Eve gidelim. Şunları bir takalım. Bir de fark ettin mi? Kız dedi ki sana araban çöp dedi. Büyük ihtimalle benim yapmam gereken modifiye var. Aa, oo, bunu niye yapmıyorsun? Yanları niye filmlemedik lan biz? Ben hepsini filmler sanmıştım kanka. Bu bok gibi oldu araba ya. Neyse. Yeni karbüratörümüz geldi. Yeni CD çalar teybimiz geldi. Bunların montajını gram biliyorsam ne olayım bak. Sen söyle. Deneye deneye öğreneceğiz hocam. Yapacak bir şey yok. Tamam, bunları arabaya yükledim. Şimdi buradan eve gidelim bakalım. Bunun montajı nasıl olacak? Orada görüşürüz hocam. Yapacak bir şey yok. Karıyı da dövdük amına koyayım zaten. Bok kesin orospu çocuğu. Hocam o zaman evde görüşürüz. Lastik sarayım size. İşte bu. Evet. Eve geldim. Yol üstünde bahsettim ya performans çok düşük diye. Beyler. Buna yağ diyecek kaç kişi var şu anda? Bu elimdeki yağ çubuğu mu yoksa bok çubuğu mu? Bence bok çubuğu. Bu yağ değil ki amına koyayım. Tabii ki performans düşecek. Neyse yağ yenileriz bir ara. Çıkmadan önce tabii ki. Şu an önemli bir husus ya. Şimdi amfimiz var. Bu ne bilmiyorum yani. Bu tek bildiğim şey şarkı çalan aletim bu oldu. Tek bildiğim şey bu yani, onu söyleyeyim. Başka ne almışız hocam? Yeni karbüratör. Bak bu güzel. Bu güzel ve bu takalım şimdi bunu. Bunu takacağız. Şimdi bekle dur. Önce bir eşyalarımızı çıkartak. Bir heyecanlanma Yasin. Bekle. Baslarımız var. Tek ses sistemiyle alakam yok. Hani bunların bağlantıları nasıl yapılır bilmiyorum. Yeni teybimiz var. Şimdi mevzu bunlar. İlk önce motordan bildiğim için motordan başlayalım. Zorlanmayalım. Benim şey nerede tamir seti? Şimdi bu nasıl bir şey daha acaba? Bunun ayarı falan nasıl olacak? Hiç bilmiyorum. Umarım bilmediğim yerden patlamaz bir şeyler ya. Oradan vidan yok sanırsın. Tamam takmışım. Güzel. Şimdi çalıştıralım makineyi. Bakalım nasıl oluyor. Oo. Sanırsam bir performansa bir yükseklik var. Çok büyük ihtimalle. 743 kilometre yapmışım bu arada Satsuma'ya, görüyor musun? O da yani gözünüzde bulunsun hocam. Şimdi karbüratör ayarımızı yapalım. Alalım şöyle. Bir dakika önce bir telefonu takalım şuna. Telefon tutacağına vidasını sıkalım hocam. 5 tık sıkıyormuşuz. Tamam.
Mis gibi oldu. Telefon tutacağımız artık burada. 2000 para verdik vallahi belası şeye. Şimdi 13 lira değer veriyor. Bu gayet az bir değer. Bunun vidaları nerede hocam? Bunun kaç tane vidası var lan? İşte bilmediğim yerden geldi. Kapat amına koyayım. Bunu nasıl yapacağım ben? Hangisini sıkmak lazım? Hepsini aynı mı sıkmak lazım bilmiyorum. O yüzden bu karbüratör ayarı sonraya kalsın hocam. Bunu bilmediğim için bozmak istemiyorum arabayı. Salonu boş ver. Bizim şurada yeni bir pandizotumuz var. Tahta pandizot. Bu özel yapım. Baslar buraya mı geliyor? Tabii ki buraya geliyor ama soruya bak. Taktım bir tanesini. Bunu da takalım bakalım nasıl olacak. Bunu da tak. Alo. Ananı sikeyim seni ben. Orospu çocuğu. Rengi falan kötü. Bunu boyatabiliyor muyuz? Taktım yeni pandizotumu. Amfi nereye gelecek şimdi? Onu hiç bilmiyorum biliyor musun? Amfi bagaja mı geliyor hocam? Ne? Aa. Ya her şeyi biliyormuşum ki ben oğlum, gerek kalmadı böyle bir şeyler yapmaya. Şunu bir bağlantılarını sökelim hocam. Bunu niye söktüm? Elektrik çarpmasın diye söktüm. Çalışırken çünkü bunun kabloları falan var yanlış değilsem. Bunun vidası da varmış bak. Tamam, bunu sıkıyorum. Bir de bunu sıkıyorum. Başka vidası yok sanırsam. Değil mi? Herhalde yok. Sağ ses çıkışı. Tamam. Sol ses çıkışı. Tamam. Amfi ses. Ya bu nereden alacak ki sesi? Aa, buraya verecek. Ay pardon, doğru amına koyayım. Dur bekle. Bu nasıl sökülecek? Nereye gitti ya? Vallahi gitti bir yere. Dur bakalım. Çözeceğiz ama bekle, çözüyoruz. İyi gidiyoruz şu anda. Gerçekten iyi ilerliyoruz. Hiç bilmediğim bir şey yapıyoruz. Taktım buraya. Amfi sesten buraya. Değil mi? Evet. Amfi güç kaynağı. O da buraya mı? Radyo harness vardı, oraya mı acaba? Aa, oldu lan, tamam. Yaptık sanırsam. Bakayım boşa kalan bir yerim var mı? Yok. Tamam, olmuş arkadaşlar. Bekle. Takalım tekrar akümüzü. Bakalım çalıyor mu? İnan hiç bilmiyordum. Şu an belki arabayı da yakabilirim biliyor musun? Umarım yanmadan güzel bir işçilikle yapmış oluruz. Aa.
Fiiliksen ralliratti
O radyo CD. CD. Bize CD lazım arkadaşlar. Disket olur mu? Disket var burada. Düşünsene adamın porno kasetiymiş amına koyayım. Oluyor musun? Yok. Olmuyorsun. O zaman benim buna şarkı mı yüklemem lazım şimdi bu oyuna? Herhalde öyle bir mevzumuz var. Bekle. O halde ben şöyle yapayım. Gidip birkaç tane şarkı indireyim. Atayım oyuna. Oradan devam hocam. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de ilk defa yapıyorum bu arada. Hadi bakalım.
2 hours.
Arkadaşlar bu neymiş ya? Oğlum hayatımda harcadığım en iyi para olabilir bak. Sesi %100 aldım az önce net uygulamanız için. Kanka adamlar bası bile yapmış. Şarkının ses düzeyini falan değiştirip sana yansıtıyor. Mükemmel yapmışlar bu ses sistemi mevzusunu. Vallahi çok hoşuma gitti. İyi artık dinleriz buradan ya. Bu ses sistemi var ya harbi güzel oldu bak. Çok sevdim ben bunu. Vallahi çok hoşuma gitti. Bir de şu karbüratörü yara kaldı. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Discord'da yazdım. Cevap veren yok amına koyayım. Niye bakmıyoruz mesela beyler? Neyse şu ses sistemini dinleteyim dedim. Hoşuma gitti harbiden. Çok hoş olmuş ya. Bu güzel yapmışlar valla. Sevdim bu oyunu. Harbi diyorum çok sevdim bu oyunu.